Of ay ya. Lale nasıl oldu acaba?
İyiymiş anneciğim, konuştum ben. Hastaneden çıkmışlar, eve geçmişler.
Aa, ay ben öylesine böyle havaya sormuştum yani. Ama sen cevap verince çok mutlu oldum yavrum, sağ ol.
Ben telefon ettim, merak ettim ya kızı. Vallahi aradım yani, kahvaltıdan sonra da gideceğim hatta.
Aferin yavrum, aferin. Git çocuğum, git. O da artık senin bir akraban sayılır değil mi Erol'um?
Yani.
Git tabii kızım. Git, git, git. Betül sen de git.
Yok canım, benim daha önemli işlerim var. Teşekkürler.
Daha önemli.
Hayatım, o zaman şöyle yapalım mı? Ben şirkete giderken seni de Lale'ye atayım.
At beni. <laughs> Teşekkürler aşkım.
Ne demek bir tanem? Diyorum ki anneciğim, ben de gideyim Onur'a yardım edeyim. Neticede birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan o kapkara günlerden geçmiyor muyuz?
Evet çocuğum, evet. Hatta bana sorarsan Onur şirketten birkaç gün izin alsın ve şirketteki bütün işlerle sen ilgilen Erol.
Patronluğa alışayım.
Yavrum Onur'a destek olma amaçlı değil mi?
Evet, evet. Bu.
Bu. Hı?
Ben doydum ya.
Aa, duy da inanma. Vallahi mı kız?
Neyse benim çantam yukarıda da. Ben onu alıp geleyim, hazırım zaten ben.
Hadi çıkalım aşkım.
Tamam. Görüşürüz çekirdek ailem.
Güle güle kızım.
Güle güle kızım. Ha, anladım. Ben gideyim de kendime bir Türk kahvesi yapayım o zaman.
<laughs> Çok iyi olur Şadi'cim. Bak, eğer bu kız...
Daha gitmedi. Çıktı mı? Tam çıksın. Net çıktı mı?
Bana bak, eğer bu kız sözleşme karşılığı evliliğe tamam dediyse mutlaka bir bedel ödenmiştir. Erol, hissediyorum bunu.
Yani?
Para, para ödemişlerdir yavrum bu kıza.
Öyle desen anne, bedel ne? Yok berdel.
Diyorum ya işte yavrum. Hadi git şirkete. Gözünü kulağını sekiz aç. Her şeyi didik didik et. Belki de bir şeyler bulacaksın. Belki de sen bulacaksın Erol.
Evet, olmaz mı? Olabilir.
Olabilir.
Evet.
Hadi.
Anam!
Efendim?
Alo. Pelinsucuğum nasılsın canım?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim canım. Çok teşekkür ederim. Pelinsu neredesin hayatım?
Yoldayım, şirkete geçiyorum.
Harika. Harika canım benim. Yani Pelinsu ne düşünüyorum biliyor musun? Bugün Onur'un sana her zamankinden daha çok ihtiyacı olacak. Malum biliyorsun. Lütfen onun yanında ol. Oldu mu kızım?
Siz hiç merak etmeyin.
Ben onu teselli ederim.
Aferin kızım, aferin. Ben destek ekibi de yola çıkardım. En ufak bir şeye ihtiyacın olursa Erol'umdan yardım alabilirsin yavrum.
Biliyorum, çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım. Tekrar görüşeceğiz.
Görüşürüz, hoşça kalın.
<laughs> Yılın düğünü yarım kaldı. Bakalım bizim kuzen bir benden gizli ne iş çeviriyor? Alo Aslı'cığım, nasılsın? Çok tatlısın, teşekkür ediyorum. Bana son 6 ayın dökümünü yollayabilir misin mailime? Teşekkürler, kolay gelsin. Bay bay. <laughs> Pelinsu. Bravo, bravo. Seni ayakta alkışlıyorum gerçekten. Bir düğünü ancak bu kadar rezil edebilirsin. <laughs>
Beni karşılarına almayacaklar.
Almayacaklardı. Seni karşılarına alırlarsa bayılırlar. Sen biliyorsun.
Hayır bile diyemedi.
Keşke deseydi. <laughs> Neyse tamam, gülmeyelim. Filizim var kız. Gülmeyelim çok fazla. Ters teper. Allah göstermesin.
Ay Erol, bu konuda sana destek veremeyeceğim. Ama haklısın, benim de kendimi melek moduna almam lazım.
Aa, melek modu, <laughs> şeytan modu diyorsun yani. <laughs>
Onur, Lale için gerçekten çok üzüldüm. Umarım bebeğe hiçbir şey olmamıştır.
Acaba bunu duyunca benim saftirik kuzenim nasıl vicdana gelecek de sakinleyecek?
Değil mi öyle ya?
Kız peki ya Lale Onur'a her şeyi anlattıysa?
Erol, bu kadar saf olduğunu düşünmüyorum. Asla böyle bir şeye cesaret edemez.
Gözü karayım diyorsun yani. Benden korkulur diyorsun. Pelinsu, hayatım. Sen annemi arkana aldın ya. Senden gerçekten korkulur.
Neyse Erol'cum, benim birkaç işim var. Ondan sonra kendimi melek moduna alıp Onur'un odasına geçmem lazım.
Kolay gelsin. Şişt, kız, bir gıybet olursa haber ver. <laughs> Habersiz bırakma.
Gel.
Müsait misin?
Müsaitim, gelsene.
Ben olanları duydum. Çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Lale nasıl? İyi mi?
İyi, Lale iyi.
Bebek?
Bebek de iyi. İşte erken doğum riski olabilirmiş. O yüzden süreç biraz kritik ama daha dikkatli davranacağız artık.
İnanmıyorum. Yani erken doğum olursa bebeği kaybedebilirsiniz. Yani o çok küçük.
Allah korusun Pelinsu.
Aa, Onur sen beni yanlış anladın. Yani ben öyle demek istemedim. Umarım ikisi de sağlığına kavuşur.
İnşallah. Ama şu an ikisinin de sağlığı yerinde. Önemli olan o.
Peki nasıl olmuş? Stresten mi? Yani sonuçta sevmediği biriyle evleniyor. İstemediği bir evlilik. Yani düşünüyorum, ben istemediğim bir evlilik yapsam, sevmediğim biriyle evlensem kim bilir nasıl streslenirdim.
Yani bence o yüzden değildir. Tabii bilemeyiz de sanmıyorum yani.
Bilmem, benim aklıma ilk o geldi. Sonuçta çok zor bir durum. Sen nasılsın? Ay, kim bilir sen ne kadar paniklemişsindir.
Yani işte nasıl olunuyorsa. Evet tabii kolay değil.
Onur, bizim aramızda ne yaşanırsa yaşansın, ayrılmış olsak bile ben senin her zaman yanındayım. Sana karşı olan hislerimi hiçbir şey değiştiremez. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Sağ ol. Ben de geçen gün seni kırdığım için özür dilerim. Ama bak bir şey söyleyeceğim sana. Hakikaten biz ilişkiye devam ediyor olsaydık emin ol daha fazla kırılacaktın.
Biliyorum. Yani o anda anlayamamıştım ama düşününce anladım. Zaten ben seni o yüzden çok seviyorum. Çok kibarsın, iyisin, karşındaki insanı düşünüyorsun. Vicdanlısın. Lale çok şanslı bir kız. Umarım senin kıymetini bilir. Neyse, ben senin daha fazla vaktini almayayım. Ben planladığımız şekilde ekibi toplayıp çalışmalara başladım. İlerledikçe sana haber veririm.
Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Tabii ya. Kesin benimle evlenmek istemiyor. O yüzden ağzından o kadar zor çıktı o kelime. Bir evet diyemedi. O zaman niye evlenme teklifimi kabul ediyorsun ki? Bana bu soruların cevabını vereceksin Lale. Bana bu soruların cevabını vereceksin.
Lale merhaba, nasılsın?
İyiyim, dinleniyorum.
Evde misin? Yanına uğrayacağım da.
Evdeyim de pek müsait değilim ben.
Lale ne oluyor ya? Bu tavırlar ne? Düğünden önce her şey gayet güzeldi, normaldi. Niye böyle davranıyorsun bana?
Bir şey olmadı Onur.
Tamam neyse geliyorum ben. Gelince konuşuruz.
Onur, buraya gelmeni istemiyorum, anladın mı? Seni görmek istemiyorum.
Tamam Lale tamam.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı sıyıracağım ya. Hayır bu tepkiler ne ben anlamıyorum ki. Pelinsu'dan dolayı mı böyle yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben Pelinsu'dan ayrıldım söyleyecektim ya, hata bende. Diyecektim ki Lale ben Pelinsu'dan ayrıldım. Bak ona göre bil yani diyecektim.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.